yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dört Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi e, bugün biz aslında ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle güne başlıyoruz. E, ve sabah sıfır altı otuz beş ile on iki kırk bir arasında Ay Aslan Burcu'nda ama boşlukta ilerliyor olacak. Saat on iki kırk bir itibariyle de Ayın Başak Burcu'na geçtiği bir enerjiyi deneyimliyor olacağız önümüzdeki iki günlük, iki buçuk günlük süreçte. Şimdi her zaman en mükemmeli ve en iyisini isteyen ve buna ulaşmak için ve buna ulaşmak için de uğraşıp didinecek olduğumuz bir enerji çalışıyor olacak Ayın Başak Burcu'ndaki seyriyle beraber. Derli toplu olmak, düzenli olmak, her şeyi planlayarak ilerlemek ve gene güvenli olma konusunda e, yoğun enerjilerin çalışacak olduğu bir zaman dilimine işaret ediyor. Evimizi derlemek, toplamak, dolabımızı düzenlemek, klasörlerimizi derlemek, toplamak, gereksiz eşyalardan arınmak ve arınarak bir ilerleme içerisinde olmak istediğimiz konulara dair Ayın Başak Burcu'ndaki seyrini çok rahat değerlendirebiliriz. Keskin zekamız sayesinde küçük ayrıntılara dikkat eden, eleştiren, sorgulayan ve yargılayan bir tarafta da olacağız. E, bu tarz enerjilerde yoğun çalışacaktır. Detaylara inmekten hoşlanacak olduğumuz gibi titiz, uyumlu bir enerjiyi de dışa yansıtıyor olacağız. İşkolik ve çalışkan enerjide olacağız ama yine de işimizde yeteri kadar iyi olmadığımızı düşünüp ya da yeteri kadar çalışmadığımızı düşünen bir e, durumda söz konusu olacak. Kendimizi huzursuz eden bir yapıyı anlatır ayın Başak Burcu'ndaki seyri. O yüzden bu iki buçuk günlük süreçte içsel dengeyi bulmakta, içsel huzuru bulmakta zorlanabiliriz. İç huzuru sağlamak çok zordur. Çünkü kendimizi de analiz ettiğimiz ve kendimizi de çok fazla yargıladığımız, sorguladığımız bir enerji çalışır. Evet, Ay Başak Burcu'ndayken hizmet etmeyi çok severiz. Bu uğurda da kendimizi feda edecek olduğumuz, kendimizi işimize adayacak olduğumuz ve yanımızdakiler için her şeyi göz kırpmadan verebilen bir yapıyı da çalıştıran bir temada beraberinde gelecektir. Özellikle duygusal hayatımıza dair ayaklarımızın sımsıkı yere basmasını isteyecek olduğumuz gibi duygularımızı analiz etmekle o kadar çok zaman harcıyor olacağız ki ilişkide yaşamamız gereken heyecanı, sevgiyi biraz da kaçırmamıza neden olacak tabii ki bu durum. Ayın Başak Burcu'ndaki seyrinde duygusallık kaybolur ve maddenin ön plana çıktığını görürüz. Ve, ve bu iki buçuk günlük süreçte de bu tarz enerjiler daha yoğun çalışacaktır. Sevsek bile bunu açıklamakta zorlanacak olduğumuz gibi aşka, sevgiye biraz daha mantıkla yaklaşan bir enerjide olacağız. Aşkı ciddiye almak ama huzursuzluğunu da burada yansıtarak ister istemez ilişkilerimizde kendimiz için yeterli olup olmadığımızı sorguladığımız bir tema. Ben yeterli miyim? O yeterli mi? Bu ilişki doğru mu?
Doğru zaman mı derken mutluluğu kaçırmamıza neden olabilecek durumlarda yaşanabilir tabii ki. Mikroskop altına alıp karşımızdaki partneri, sevgiliyi, eşi analiz etmek demektir Ay Başak Burcu'ndaki seyrinde. İşte bunu yoğun çalıştırabiliriz. Şıp sevdi değildir, çok zor beğeniriz, ince eleyip sık dokuruz ama fazla eleştirici olmaktan dolayı da yaşanabilecek hayal kırıklıklarını da beraberinde getiririz. E, ayın Başak Burcu'ndaki e, seyri döneminde tabii ki. Eleştirilmekten korktuğumuz için o yüzden titiz davranan bir enerjide de olmayı anlatır. Ayın Başak Burcu'ndaki seyri temiz, hijyen, düzen ve tertip zamanı olacak. İki buçuk günlük süreçte ayın Başak Burcu'ndaki seyri süreci. Bununla beraber Güneş Güney Ay düğümüyle kavuşurken e, Kuzey Ay düğümüne e, olumsuz bir görünümde oluyor olacak. Bu da ister istemez zorlanacak olduğumuz konu ve temaların e, aktif olacağını anlatacak e, bizlere. Özellikle manipülasyondan, agresyondan uzak durmamız gerektiğini, e, ilişkilerde manipülasyona çok açık olduğumuzu anlatıyor. Ben diyen tarafımızın çok yoğun çalışacak olması, ilişkilerde her türlü ilişkide yaşanabilecek e, ego çatışmalarını da beraberinde getirecektir. Ayrılıkların yaşanabileceğini, kopuşların olabileceğini, kavgaların olabileceğini, entrikavari durumlar içerisinde ilişkilerde kalınabileceğini anlatan durumlar söz konusu olacak olduğu için burada ilişkilerdeki dengeyi bulmak, kendi içimizdeki dengeyi bulmanın da çok zorluğu enerjileri beraberinde getirecek olmasından kaynaklı yaşanabilecek olumsuzluklara işaret ediyor. Burada kendimizin farkında olmamız gerektiğini, ben dediğimiz yanı ortaya koyarken aslında yıkmadan, dökmeden, yıkıcı, yapıcı bencillik dediğimiz bu enerjiyi çalıştırmanın daha doğru olacak olduğunun farkında olalım. Temeli sağlam olmayan ilişkilerde kopuşların, ayrılıkların yaşanacak olduğunu anlatırken belki de sistemin bizi fark etmemiz gereken konuları gözümüze gözümüze soktuğunu ve tutunduğumuz ne kadar konu durum varsa artık bunlara, bunlara dair bir ayrışma içerisinde olmamız gerekliliğinin de vurgusunu yaptığını unutmayalım lütfen. Biraz daha farkındalıklı olmak, ilişkilerde manipülasyona, manipüla-, manipülasyondan uzak durmaya izin vermek, baskıcı tarafımızı sergilememenin daha doğru olacak olduğunu, ilişkideki dengeyi, uyumu, empatiyi kurmanın daha doğru olacak olduğunun da farkında olmamız gereken enerjileri çalıştırmamız gerekliliğinin altını çiziyor gökyüzü.
Dediğim gibi temeli sağlam olmayan ilişkilerde ciddi kopuşlar, ayrılıklar yaşanırken temeli sağlam olan ilişkiler e, her ne kadar bu süreçte bir sınavdan geçiyor olsa da bu sınavı daha doğru bir şekilde verip bu süreçten, bu krizden güçlenerek çıkıyor da olmayı becerecekler ve başarabilecekler tabii ki. Burada da çalışması gereken enerjilerin farkında olmaya özen gösterelim. Sen ben dengesini doğru kurmanın e, bizi daha başarıya götürecek olan enerjiler olduğunu da unutmayalım lütfen. Kayıplar bazen sadece biz kayıp olarak baktığımız için kayıptır ama belki de orada kayıp vermemiz gereken konu bizi çok daha büyük başarılara götürecek olan konuların da çalışmasını ve ortaya çıkmasını da sağlayabilir. Yani kapanan her kapı kapanmış olmuyor. Belki de yeni bir kapının açılmasıyla beraber hayatımızda atacak olduğumuz yeni başlangıçların bizi götürecek olduğu ve bizi taşıyacak olduğu yepyeni başlangıçlar aslında belki de hayrımıza olanın bu olduğunu ve doğru olanın da bu olduğunun altını çiziyor olabilir. Evet, farkındalıkla ve güzelliklerle olmasını dilediğim güzel bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.